Dünyadaki en güzel şeyler daha önce hiç sözü edilmemiş şeylerdir.
Ee, önce baba, sonra ana. Kolay değil.
Sen kimin oğlusun lan? Horozdan korkan oğlan.
Hüseyin Emin'in torunuymuş.
Senin Zeynep'e yanaşıyor lan bu oğlan.
Öyle kolaydı sanki. Kafasını kopartırım onu.
Kendi elimizle eşkıya mı yetiştiriyoruz lan biz?
Annem bana bir kitap okurdu hep. Büyük denizlerde yaşayan beyaz balinayı anlatıyordu.
Balina ne lan?
Böyle dev gibi balık. Moby Dick adı. Herkes peşinde. Kimseler tutamıyor ama.
Lan tüfekle de mi vuramıyorlar bana?
Kurşun işlemiyor ki. Ama bir kaptan var. Kaptan Ahab.
Ahab'dır lan onun adı. Ahab diye isim mi olur? Ölme lan öyle.